Futbol Plus kanalından herkese merhabalar. Bugün Trabzonspor muhabiri Yunus Emre Sel bizimle birlikte. Süper Lig'in on birinci haftasında Trabzonspor sahasında Çaykur Rizespor'u mağlup ederek üç puanı hanesine yazdırdı ve namağlup lider konumunda gidiyor. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ömer Faruk. İyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Ee, dediğim de gibi Trabzonspor, e, on birinci maçını da kazanarak namağlup lider durumda gidiyor. Dünkü maç genelinde, e, Süper Lig, e, genelinde neler söylersin abi Trabzonspor'la ilgili?
Ee, yani lider olmak, liderliği korumak bunlar çok önemli bir başarı. Çünkü birçok takım seni o koltuktan indirmek, hatta namağlup unvanını almak istiyor.
Hı hı.
Çünkü o çok ekstra bir motivasyon, çok ekstra bir enerji. Hem Trabzonspor bunu savuştururken hem de oyun planını korumaya çalışıyor. Ama dün Çaykur Rizespor maçında bunu çok fazla başardığını söylemiş olursak yanılmış oluruz.
Hı hı.
Çünkü e, maçın büyük bir bölümünde daha çok istekli gözüken taraf Çaykur Rizespor'du. Ama bunda tabii Trabzonspor'un e, sakatlıklarının, ideal kadrosunun olmayışının, e, maçın hemen başında Gervinho'nun yaşadığı sakatlığın çok ciddi etkileri var.
Evet.
Bu yüzden çok istediği oyun planını sahaya yansıtamadı e, Trabzonspor. Özellikle bir sıfır yani penaltı golüne kadar yine Çaykur Rizespor'un daha e, iyi olduğunu, daha formda olduğunu, daha çok skoru istediğini söyleyebiliriz. Beraberlikten sonra biraz oyun dengelendi ama ikinci yarının ilk on beş dakikasında Çaykur Rizespor'un çok tehlikeli atakları var. Bu dakikalarda Uğurcan Çakır yaptığı birbirinden net üç kurtarışla belki de skorda dengenin değişmesine neden olan isim, dengenin değişmemesini sağlayan isim oldu.
Evet.
Ardından e, tabii Abdullah Avcı bütün riskleri aldı. Çünkü neredeyse orta sahada defansif oyuncu bırakmadan e, Berat ve Siopis'i oyundan alarak Bakasetas, Nwakaeme hamlelerini yaptı ki bunlar zaten e, Trabzonspor adına kilidi çözen isimler oldu.
Evet.
Kazanmak için alınması gereken tüm riskleri aldı Abdullah Avcı ve bunu da e, başardı.
Hı hı.
Dün kendisi de maçtan sonra e, söylemişti. Maç içerisinde yedi sekiz farklı formasyona geçmek zorunda kaldık dedi. Bu kadar fazla arayış içerisinde olan bir teknik adam kesinlikle e, saygıyı hak ediyor.
Hı hı.
Zaten ilerleyen dakikalarda onu ayrıca konuşuyoruz ama Trabzonspor için bu liderlik koltuğu şu an için e, belki de hafta sonu herkes Trabzon'da elini arkasına koyup maçları büyük bir keyifle e, izleyecektir.
Kesinlikle. Evet.
Bunu çok uzun zamandır yaşamadı Trabzonspor taraftarları. E, o enerji çok e, ciddi bir şekilde bütün camiaya yayılmış durumda.
Hı.
Ama e, şunu çok net bir şekilde söylemek lazım.
İstediğini yapamadan kazanma kotasını artık Trabzonspor bence doldurdu. Bundan sonra herkes daha coşkulu, daha iyi bir futbol bekleyecek ki bir sonraki haftada rakip Beşiktaş, Çaykur Rizespor maçındaki futbol Beşiktaş maçını kazanmaya yeterli olmayabilir. Ama bunun zaten teknik ekipte farkında, çünkü maçın ardından bu doğrultuda birçok açıklama yaptı Abdullah Avcı. E, sakatlar dönüyor, bir Gervinho e, üzüntüsü söz konusu.
Hı hı.
Ama Beşiktaş maçı öncesi şu an için Trabzonspor'da her şey yolunda. E, doksan beş doksan altı sezonunda yirmi altı maç yenilmeyerek kulüp tarihinin yenilmezlik rekorunu kırmıştı Trabzonspor.
Evet.
Bugün itibariyle yirmi üç maçı ulaşmış durumda Abdullah Avcı. Belki de e, hep egale ettiği rekorlara yeni bir isim daha ekleme yolunda emin adımlarla gidiyor.
Abi dediğin